Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Turistik tesislerin iki bin yirmi üç yılı belge ve başvuru ücretleri belli oldu. Gelin detaylara birlikte bakalım. Kültür ve Turizm Bakanlığı Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürlüğü, iki bin yirmi üç için turistik tesislerin belge, plaket, başvuru ücretleri ve müessese harçları ücretlerini açıkladı. iki bin yirmi üç yılı için başvuru ücreti beş bin Türk Lirası olarak belirlendi. Buna göre iki bin yirmi üç yılı için üç yıldızlı otellerin belge ücreti yirmi sekiz bin, dört yıldızlı otellerin belge ücreti otuz dört bin, beş yıldızlı otellerin belge ücreti elli iki bin Türk Lirası olarak açıklandı. iki bin yirmi üç yılı için üç yıldızlı otellerin müessese harcı iki bin üç yüz yedi, dört yıldızlı otellerin müessese harcı üç bin seksen iki, beş yıldızlı otellerin müessese harcı ise dört bin altı yüz yirmi dokuz Türk Lirası olarak açıklandı. iki bin yirmi üç yılında pansiyonların belge ücreti on dört bin, butik otellerin belge ücreti elli iki bin ve apart otellerin belge ücreti de yirmi sekiz bin Türk Lirası olarak belirlendi. Bu turistik tesislerin iki bin yirmi üç müessese harçları ise şu şekilde. Pansiyonlar bin yüz kırk yedi Türk Lirası, butik otel dört bin altı yüz yirmi dokuz Türk Lirası, apart otel ise iki bin üç yüz yedi Türk Lirası. Diğer turistik işletmelerin belge, plaket, başvuru ücretleri ve müessese harçları ücretlerine ilişkin ayrıntılar aşağıdaki açıklama kutucuğunda yer alan linkte mevcut. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.